Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Crazy Craft'ın 20. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Abi düşünebiliyor musunuz? 20 bölüm baya baya arkadaşlar, baya baya böyle ilerledik. Baya güzel macera yaşadık. Baya baya şeyler yaptık arkadaşlar. Hedefim arkadaşlar 100, 200, 300. bölümlere kadar gidebilmek. Oyunu altını üstüne getireceğiz arkadaşlar. Daha oyunda yapılabilecek çok şey var. Arkadaşlar öncelikle şu Tuğrul'un da arkadaşlar bir ayakkabısını tamamlamak istiyorum. Bu bölümde çoğu kişinin istediği, çoğu aganın istediği, çoğu herkesin yorumlara böyle abandığı, benim de çok sevdiğim arkadaşlar karakteri yapacağız. Wolverine yapacağız arkadaşlar bölümde. Ben biraz maden yaptım. Önceki kazdığımı zaten görüyorsunuz. Direkt vefat oldu, direkt mahvoldu arkadaşlar. Ben de gittim chest'teki arkadaşlar sıfır kazma aldım. Böyle çizik yok ama biraz olsun çizik var yani, hafif de olsa yeşili gözüküyor yani, biraz olsun çizik var. Arkadaşlar bu bölümde Wolverine yapacağız ama arkadaşlar öncelikle Wolverine Reis için özel bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Önceki videoya güzel bir like patlaması geldi. Hepinize cidden çok çok teşekkür ediyorum. Agaların gücünü gösteririm arkadaşlar. Bu videoyu da arkadaşlar böyle bir 15.000 20.000 like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Şimdi ben buradan öncelikle bakalım ne gerekiyor, Thor'un malzemelerine bakalım. Ben Wolverine'e baktım. Umarım malzemeleriniz yeterli. Direkt Wolverine'e oraya yazmıştım arkadaşlar ve sizinle beraber bakacaktık. Hemen Wolverine Thor'un ayakkabısına bakalım. Asgardian abim. Asgardian, hemen telefon nerede? Telefon reis. Telefon reis burada. Stanley reis neredesin? Gel bakayım buraya. Uyuz oğlum, gelmedi. Tekrar çağırdım. Ha, geldim. 8 4 tane lazım aynen. 8 16 24 8 16 24 32 tane arkadaşlar Vibranium'a ihtiyacımız var. Bakıyorum Vibranium'lar, Vibranium. Aa, burada abi, tamamdır. Nerede Stanley Reis? Sakin ol Stanley Reis. Stanley Reis sakin ol, dur. Buradan hemen alalım. 1 2 3 4 abi, tamamdır, süper, 32 tanesi kaldı. Şimdi gidebiliriz Stanley Reis. Hemen şuradan şey yapalım. Vallahi maden şey yapıyoruz, direkt yok oluyor, direkt eriyip gidiyor. Direkt 45 tane Vibranium kaldı abi. Neyse sıkıntı yok. Diğer madenleri falan filan ayarladık. Şimdi direkt ayakkabı yapıyorum arkadaşlar. Thor'un ayakkabısını da tamamladık ve şu anda seti tamamen tamamlamış olduk arkadaşlar. Telefonu tekrar yerine koyalım. Şimdi setini de yerine koymak istiyorum. Hangi setle dolaşalım abi? Hangi setle dolaşabiliriz? Abi ben Green Arrow'la dolaşmak istiyorum. Uzun süreden beri hiç Green Arrow takmıyordum. Ve arkadaşlar Green Arrow Reis, Green Arrow ve arkadaşlar şapkamda bayağı şekil. Şimdi şey yapalım. Wolverine Reis'e bakalım. Zaten biliyorsunuz ki Pac-Man'lerden Wolverine Reis'in zırhı çıkmıştı arkadaşlar. O bize bayağı bir fayda sağladı. Şu anda görüyorsunuz. Bu arada ben internetten araştırdım mutant geni arkadaşlar. Bu mutant genleri nasıl elde ediyoruz arkadaşlar? Wither kafasını <laughs> konuşamadım. Wither kafasını arkadaşlar mikroskobik parçalarına ayırıyoruz.
Ve oradan mutant geni arkadaşlar söküyoruz. Bu mutant geniyi de öyle elde ediyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında başka itemlarımız vesaire şeyler var. Iron Golem, Spider Pet vesaire şeyler. Bunları düzenleyeceğiz ama cidden üşeniyorum. Ice şeyimiz var. Buzun suyun üstünde yürüdüğümüzde buz yapıyorum istersen. Bir dakika yürüyelim bakalım. Bir saniye, bir dakika, bir şey daha diyorum. Suyun üstünde yürüdüğünde buz. O bir dakika. Lavın üstünde yürüdüğünde de bir şey diyor. Obsidian yapıyormuş diyor. Abi mükemmel değil mi? Bir saniye giyelim bakalım şunu. Abi vallahi mükemmel abi. Buz yaptık vallahi, dur şuraya da buz yap. Abi mükemmel, dur bakayım. Arkadaşlar vallahi buz yapıyoruz. Neyse şunu hemen şey yapalım. Lava Rais'in üstünden yürüdüğümüzde de obsidian yapıyoruz. Sınırsız obsidianimiz var gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü aşağıda bizim biliyorsunuz ki lav var. Neyse. Hemen şunu tekrardan şuraya koyalım. Bunları arkadaşlar ileriki şeylerde araştıracağız ve bir sürü şeylerimiz var daha, petlerimiz vesaire. Şimdi abi. Wolverine Reis'in zırhı buradan. Hemen şuraya bir wall yazalım. Parçalarımız yetecek mi bakalım. Şapka için adamantium bloklarımız var. Adamantium olması lazım bize. Umarım yeter. Eğer yetmezse videoda arkadaşlar biraz maden yapacağız. Yeterse sıkıntı olmayacak zaten. Black Cloth, ondan sonra Yellow Cloth vesaire. Şimdi şuraya bakalım abi, yemeği geç. Buradan Yellow Cloth'lar alıyorum. İki tane Yellow Cloth'umuz vardı. Bunları alıyorum. Bunlar işimize yarar. Hepsini alıyorum abi. Renk karışımları falan filan yapabiliriz. Çünkü başka nelerimiz vardı abi? İplerimiz bu kadardı. Başka yok galiba abi. Uyuz oldum şu anda. Cloth al, belki lazım olur. Buradan Blue Cloth al. Bayağı arkadaşlar cloth'larımız var. Hep bakalım bakalım. Bu ne? Sarı boya da kimmiş? Aynen. Ne ihtiyacımız? Yellow Cloth'a ihtiyacımız var. Black Cloth'a. Bakayım bunlara da. Aynen. Yellow ve o Blue Cloth'a da ihtiyacımız var. O zaman mavi, mavi, mavi abi. Açık mavi boyamızı alalım buradan. Ama bu olmuyor maalesef. Mavi ihtiyacımız var. O zaman abi ne yapacağız? Biraz şey yapalım. Neyse. Umarım yeter. Şöyle bakayım isterseniz hemen bir mavi şeyine. Mavi cloth, mavi yün. Aynen. Lapis lazuliden sıkıntı yok abi. Hemen şuradan lapis lazullerimizi alalım. Sıkıntı yok abi. Yapabiliriz. Yüne ihtiyacım varsa. Yünümüz var mıydı? Yünümüz olması lazım abi. Yünümüz var diye hatırlıyorum. Yünümüz yoksa uyuz olurum tekrardan. Da şuraları mı koyuyorduk? Şuraları koyuyordum genellikle hepsini ben. Burada yok galiba. Burada da yok. Uyuz oldum. Bir dakika, yünümüz yok mu abi bizim? Abi yünümüz yok. Bir dakika şunu al. Şu ipi al. Green cloth var. Abi yünümüz yok bizim. Oo. Sıkıntı büyük abi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Biraz kuzu öldürmeye gidelim. Biraz arkadaşlar etrafta dolaşmış oluruz ama Arrow almayacağım çünkü arkadaşlar Arrow biliyorsunuz ki uçamıyor. Uçan bir şey alırsak bizim için daha da güzel olur. Ne alabiliriz abi? Abi vampir olmayacağım. Thor olayım abi. Madem Thor Reis'i yaptık abi. Ben de biraz Thor olayım. Thor Reis yardır abi. Thor'un çekicini alalım elimize ve gidelim bakalım. Kuzucuk görürsek direkt şimşeği çaktıralım abi. Kuzucuk parçaları ayrılsın ama item yünleri yanabilir. O yüzden sıkıntı olabilir. Böyle yardırıyorum bakalım. Kuzucuk reislerden var mı? Kaç tane kuzu lazım onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 10, 12 tane arkadaşlar yüne ihtiyacımız var. Büyük ihtimalle bu 20'ye kadar çıkar çünkü hani dörder dörder yapabildiğimiz için sıkıntı olabilir arkadaşlar. O yüzden bir 20 tane yüne ihtiyacımız var. Aman abi uç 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 çekişle uçabiliyoruz sahi. O da aklıma yeni geldi. Bir gidelim bakalım abi, hem dolaşmış oluruz hem de bizim için güzel olur. Şunu da tepeye atacağım. Hadi abi bakın bir dakika, şöyle aslında şey yapabiliriz ama yeter mi acaba abi ya? Ama bir 10 tane toplayalım abi çünkü cidden yetmez. Yani bunları yaparsak ip sıkıntımız olacak. Yine abi kuzucuk kaynıyor. Kuzucuk kaynıyor. Gelin bakayım buraya, kaçmayın. Oha bayağı kuzucuk var lan. Ölün bakayım. Öleceksiniz. Öl bakayım. Kılıç etmiyor. Dur öl bakayım. Alırım yönünü bakayım başka var mı? Kuzucuk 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 başka var mı? Kuzucuk sen gel bakayım buraya, öleceksin. Öldün bakayım, sen gel buraya, öleceksin. Sen gel bakayım, öleceksin. Kaç tane? 5 tane yünümüz oldu, süper. Başka kuzucuk var. Abi bir tane kuzucuk orada var. Gel bakayım, öleceksin şimdi. Başka kuzucuk var mı abi etrafta? Kuzucuk herhalde kalmadı abi. Etrafta uçsak mı acaba az daha ya? Yoksa köyün etrafında abi de peri var. Öleceksin. Boko çıktı. Etrafta dolaşalım bakalım. O yüzden osuruyormuş gibi ses çıkıyordur. Sen de bakayım. Neyse uçamıyoruz. Şöyle hop bir tane hop abi. Perinin boku çıktı arkadaşlar. Neyse gidelim bakalım. Uyuz oldum şu anda leş gibi. Yün var mı abi? Kuzucuk var mı kuzucuk? Koşuyorum bakalım. Neredesin? Kuzucuk orada ben bir değişik bir fosil görüyorum. Korkutucu bir fosil görüyorum. Ona bakacağım. Çünkü bütün yaratıklar arkadaşlar tek atıyoruz ya, güçlü yaratık arıyorum artık. Bakıyorum bu neymiş? Kraken abi. Kraken'e at gitsin. Kraken'e tek atıyoruz. Kraken baydı artık. Bir gidelim bakalım etrafa. Şöyle kuzucuklar var. Gelin bakayım buraya kuzucuklar. Oo. Direkt siyah yün abi hazır. Alırım bir dal. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Siyah kuzu ilk defa öldürüyoruz galiba. Şunu da öleceksin. Şapkalarını falan filan almak istiyorum bir yandan da. Gidiyorum bakalım. O değil de şey sanırsam. Yani şey hani ilk defa hani bir yeni abi bayağı bir kuzucuk var. Dur şunları da öldürelim. Yeni şapkalı bir kuzu öldürünce sanırsam onun itemlerini dönüşüyormuş gibi oluyor abi. Birazdan onu da deneyeceğim. Merak ettim. Kaç tane kuzumuz var? 10 tane günümüz var. Bir uçalım bakalım şurada bir şey var mı abi? Şuraya bakmış mıydık? Ona bir bakacağım. Hadi abi in abi şuraya. Aynen. Uza bakayım. Ölmüş. Bakıyorum altın var. Iron Nugget var. Altın, Obsidian Nugget falan filan. Al, at bunu abi. Tek işimize yaramaz. Bu neymiş abi? Potion efektlerinden siz bizi iptal ediyormuş. Bu zaten bize vardı. Sıkıntı yok. Fazla istemiyorum. Ev arkadaşlar pet şeyine döndü. O şurada bir tane şans kutusu alırım bir daha. Gel abi bakayım buraya. Hemen kıralım şunu. Ne çıkacak? Ana bir dakika bir şey çıktı. Bu ne lan? Çubuk çıktı arkadaşlar. Gerçekten güzel. Gerçekten mükemmel. Gelin bakayım kuzucuklar. Siz de öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Bundan sonra da eve gidelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle yetecektir. Yani fazla da kuzucuğa gerek yok öyle abartılı bir şekilde. Şu anda fazlasıyla yeter bence abim. Bakıyorum başka şurada kuzucuğu da öldüreceğim. Hop öleceksin. Tamam şimdi eve doğru uçalım arkadaşlar. Uçuyorum. Abi köye saldırı saldırı uçalım. Bak caniliğimizi gösterelim arkadaşlar. Ne kadar cani, ne kadar psikopat olduğumuzu gösterelim. Aman abi.
Alev alacak bu köy. Ben Thor'um. Ben Thor'um arkadaşlar. Bakayım bak saldıracaklar şimdi var ya, köpek gibi saldıracaklar arkadaşlar. Köpek gibi bak saldırmıyorlar. Bir tane vurdum bak, köpek gibi ok atacak şimdi. Oha, havada ok atıyor. Matrix mi bu? Oha, kızlara bak. Bu kızlar şey olan, beni takip eden kızlar. Arkadaşlar şu anda girlfriendlerimi öldürüyorum. Ne kadar caniyim, girlfriendlerimi öldürüyorum arkadaşlar. Ölün bakayım. Köy alev aldırdık arkadaşlar. Köy şu anda baya bir alev alıyor. Yani şu anda köy arkadaşlar kim bilir kaç tane kişiyi öldürdük. Ne kadar caniyiz. Vallahi ne kadar caniyiz ya. Bakayım burada bir tane domuzcuk var. Öleceksin domuz. Aa! Zombi pigman oldu ya la, bir dakika. Bir dakika, bunda bir deneyelim. Ana, bunu bilmiyordum arkadaşlar. Yemin ediyorum bunu bilmiyordum. Öleceksin abi, bir dakika. Ya da vurmayacağım abi. Bunlar burada kalsın. Abi vallahi bilmiyordum zombi şey düşünce. Neyse gidelim bakalım. Evimize doğru hızlı bir şekilde gidelim. Biz de hızlı bir şekilde Wolverine reisimizi yapalım abi. Abi sen ne yapıyorsun? Aa şey var. Süper süper Pac-Man var. Pac-Man reis gel bakayım buraya, ölecek. Tek atacağım. Hop atamadım tek. Uyuz oldum ama fark etmez, şu item'dan al ne çıkmış. Kayınsev abi sen bir uza bakayım buradan. İpine ihtiyacım var. Sen de bir tane vursam öleceksin. Aynen. Vision pantolon. Bilmem ne bilmem ne vesaire. Sen bir öl bakayım. Sen de bir öl bakayım. Ölün abi, öleceksiniz. Aynen süper. Şimdi uçalım abi hızlı bir şekilde. Abi sen ne yapıyorsun? Öleceksin. Hadi abi. Hadi. Montrol öldü abi, mükemmel. Montrol'ü de öldürdük. Vallahi ne kadar proyuz, ne kadar psikopatız ya. Şuradan hop indik abi, mükemmel. Şimdi hemen şu kapımızdan girelim. Hemen şuradan abi, tamamdır. Hemen setimizi bıraksak mı? Setimizi bırakalım abi. Hemen çıplak bir şekilde yapalım. 40 tane de arkadaşlar yemeğimiz var, mükemmel. Bayağı da yemek kastık yani. Yemek sıkıntımız vardı. Abi. Test. Bu ses ne lan? Bir saniye. Bir saniye bakalım hızlı bir şey. Abi testleri süper. Bakın şimdi arkadaşlar testleri ses çıkaracak abi. Dırın, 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 dırın. Vallahi mükemmeldi bakalım. Abi vallahi çok psikopata benzedim ya. Abi Joker elbisesini giyip var ya, bunu bir alsam bir dakika bakayım, deneyeceğim. Abi ne kadar psikopat durdum. <laughs> Gel buraya, hepinizi öldüreceğim, hepinizi keseceğim, ne kadar caniyim. Dur abi şunları koyalım. Hemen şunları koyalım, setimize odaklanalım. Bunları arkadaşlar daha sonra şey yapacağız. Şunları koy, şunu koy. Tamamdır abi şimdi. Tam olarak ne gerekli? Şunu da şuraya koyduk mu? Hop tamamdır. Bakalım abi şapkamıza. Şapka için yellow cloth ihtiyacımız var. Toplamda kaç tane yellow cloth? Ona bakalım. 3, 7, 8 tane yapacağız yani toplamda. 7 tane yapamıyoruz çünkü. Bir dakika. 4 tane yaparsak 6 tane oluyor ve her türlü sıkıntıya giriyoruz. Neyse abi hemen şöyle koyuyorum. Hemen şöyle koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen abi tam yetti sanırsam. Uyuz oldum da sanırsam fazla da yapmış olabiliriz ve yünler yetmeyebilir abi. Şu anda ekstra uyuz oldum. Neyse. Bunu hemen şöyle etrafını saralım. Şöyle yap abi hemen şunları. Şöyle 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 yap. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Aynen abi yellow cloth'lar alalım şimdi. Adamantium blok istiyor. Adamantium blok, yellow cloth ve black cloth abi. Bir tane siyah yünümüz var. Ama black cloth'umuz var mı abi ya?
Bir tane Black Cloth var, süper ama yetmiyor abi. Uyuz oldum ya. Vallahi bir tane daha Black Cloth'umuz olsa 10 numara olurdu ama maalesef ki çok kötü bir durum içerisindeyim şu anda. Yani şu anda bildiğin böyle kaldım abi. Yani uyuz oldum şu anda. Bildiğin çok fena uyuz oldum ama yapacak da bir şey yok. Neyse abi, biz odaklanalım. Yünümüz yetersiz kalırsa iplerle yapmaya çalışırız. Bayağı bir sıkıntı olacak gibi duruyor. Black Cloth yapacağız abi. Black Cloth bir saniye abi. Neydi, nasıl? Mürekkep keseceğiz. Mürekkep kesimiz bayağı bayağı bir var. Biliyorsunuz ki bayağı bir şey uzaylı öldürmüştük. Kraken mraken öldürmüştük. Bilmem ne öldürmüştük. Onlardan çıkmıştı diye hatırlıyorum. Garip şeylerden çıkmıştı. Uzaylılardan. Şans kutusu atmıştık. Uzaylılardan düşmüştü aynen. Şimdi şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Siyah yünümüz 1, 2, 3 tane yapacağız. Aynen abi, hemen şunları al. 3 tane yünümüz kaldı. Aynen şunu şöyle koy. Şimdi böyle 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 yaptık abi. 1 pardon 1 2 3 4 5. Aynen abi, yaptık bunu da. Şimdi Adamantium blok abi, neredesiniz? Adamantium, adamantium, adamantium. Abi bir dakika, adamantium bu. Bir dakika şöyle bir tıklayayım. 64 tamam abi. 64'lük bir hemen blokları hazırlayalım. Sıkıntı olursa madene kasmaya da gideriz arkadaşlar videoda. Aniden beri videoda hiç hani maden tarzı bir şeyler yapmadık. Videoda da yapmış oluruz. Böyle can sıkıntımızı gideririz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Adamantium blok 2 tane. Bakayım kaç tane yetiyor mu abi? Bizde 7 tane var. Bakayım 2, 4, 6. Ana yetiyor yetiyor, süper abi. Süper, dur bakalım şimdi. Adamantium blok yetiyor. O zaman yapıyorum abi şapkayı. Koy abi buraya. Bunu soru işaretini koy. Şimdi iki tane adamantium buraya koydum. Yellow cloth'ları koydum ve bunları da koydum ve Wolverine kask arkadaşlar. Mükemmel efsane kask yaptık arkadaşlar. Pantolon Blue cloth istiyormuş. Blue cloth'umuz var sahibi bizde arkadaşlar. Hemen şöyle yapabiliriz. Koydum. Ama şöyle bir durum var. Blue cloth yine yapmamız gerekiyor. Çünkü ayakkabı için gerekli arkadaşlar. Hemen şöyle koyuyorum. Şöyle koydum. Bunu buraya koydum. Adamantium blokları koyuyorum ve Wolverine pantolon. Ayakkabı blue cloth, blue cloth arkadaşlar. Ki yünümüz bir tane. Bir dakika, şöyle bir şey yapabiliriz. Aynen yetecek abi. İplerle bir tane yün yaparım. Hemen şunları abi lapisle hop mavi yün yaparım. Süper. Şimdi mavi yün yaptık. Şöyle şöyle koydum. Ondan sonra bunları şöyle koyuyorum. Ve arkadaşlar blue cloth da yaptık. Ve ayakkabı çok az kaldı arkadaşlar. Hadi. Hadi. 1, 2 ve 3 abi, Wolverine set mükemmel. Hemen Joker'i koyuyorum abi yerine. Bunun için de ayrı bir yer yapacağız çünkü arkadaşlar. Bayağı güzel oldu yani. Hemen koy abi bunu buraya. Aynen mükemmel. Şimdi Wolverine seti giydim. Abi mükemmel. Yemin ediyorum şu cool'luğa, dur şapka iptal edeyim abi. Aynen abi, şu cool'luğa bakar mısın ya? Yemin ediyorum şu cool'luğa bakar mısın? Neyse şunları boşaltalım. Daha sonrasında şeylerle uğraşalım abi. Koy şunu, şunu da koy, şunu da koy. Şimdi şuna bir bakacağım. Şu Aquastone'u altın bloğu alacağım. Black Iron, Obsidian, Nether taşı.
Ondan sonra yellow cloth'ları falan alacağım. Bunun için özel bir yer yapacağız arkadaşlar. O yüzden bunları alıyorum. Zümrütü alacağım. Purple cloth alacağım. Belki bir tane işimize yarayabilir. Mozilla scale falan filan. Bilmem ne blokları. Bir tane bu var gerçi. Bunu da bilmem ne yaparız. Şekil yaparız. Bir hareket market yaparız. Şimdi bunu nereye koyalım abi? Bunu bence nereye koyalım? Bu odaya bence birkaç tane koymaya başlayalım. Çünkü buraları doldu. Baya baya bir doldu. Burada koyacak bir yer yok. O yüzden bence aslında şuraya ama pencere var. Bence bunu buraya koyalım abi. Şimdi bunu tam olarak buraya oturtacağım. Zırh askısı yapalım hemen. Zırh askısı, zırh askısı. Dur hemen şuraya gidelim. Nasıl yapılıyormuş hemen bakalım. Zırh askısı abi. Aynen şöyle bastım. 2 demir ve 3 tane taş basamak. Taş basamak nasıl yapılıyor? 3 tane taştan. Bizim taşlarımız vardı. Nerede? Aynen aldım abi. Demire ihtiyacımız var. Demirler de zaten fırınlarda var. Demirleri falan filan ben eritmeye başlamıştım. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz abi. Bir dakika ama ilk önce şöyle bir sorun var, hemen şunu yapacağız. Şöyle yapacağız. Aynen şöyle. Ve şöyle abi, şöyle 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 bayağı bir yapalım abi. Bunlar işimize illaki yarayacak. Hop böyle yaptım. 2 tane aldık abi. Bunları da hemen şuraya koy gitsin. Bunu koy. Bunu taş nerede? Taş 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 taş. Al bunu abi. Bunu buraya koy. Karışıklık olmasın. Şimdi bunu abi hemen şuraya koyalım. Aman abi şunu sakin ol. Hop bir tane koydum arkadaşlar buraya. Setimizi buraya bir koyalım hızlı bir şekilde. Bunu daha sonra gücünü arkadaşlar test edeceğiz. Bunu şimdi etrafını nasıl yapalım abi? Şöyle halıları kırıyorum. Şöyle halıları kırdım. Etrafını ve arka bloğunu ayarlayacağız. Bence buralarını şu tarz bir şey yapsak nasıl durur onu bir deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bence abi sarı ve mavi tarz olması lazım uyuması için. Mavi cloth Aquastone olabilir aslında. Hani şey bakımında şuraya bir tane şöyle yaparız. Şunu bir kır abi. Şöyle yap. Şunu kır. Ondan sonra bunu kır. Tamamdır abi. Şimdi bunları şey koyabiliriz. Hani mavi cloth koyabiliriz. Şöyle şöyle yapıyorum. Buralarda hani şey koyabilir miyiz aslında? Bir dakika. Sarıydı abi. Altın blok koyabiliriz böyle bir saniye. Abi aslında şekil durdu. Vallahi şekil durdu. Arkasına ne koyabiliriz? Arkasına da bir dakika zümrüt bloğu koyabilir miyiz abi şöyle hop hop aynen. İki tane şöyle zümrüt bloğu. Aslında şekil durdu abi. Vallahi böyle, vallahi çok zenginiz abi. Zümrüt blokları şey yapıyoruz. Şimdi etrafına ne yapabiliriz? Etrafına da gidiyorum abi. Bakalım bakalım neler varmış bloklarımızda. Şöyle bakıyorum abi. Kuvars sütun bloğu var. Alalım abi onu. Ama fazla yok. O yüzden sıkıntı olabilir. Burada orange cloth. Abi şey yap. Aa bir dakika. Bizim Mars'tan aldığımız bloklar nerede? Mars'tan aldığımız. Bunun içinde miydi? Bir saniye. Burada yok. Iron Man şeyde itemleri var burada. Burada yok sanırsam abi. Aynen. Bunu koyuyorum. Iron Mars'tan aldığımız itemler nerede abi bizim? Mars'tan aldığımız Mars. Aa, Mars itemleri burada, süper. Dur Mars'la yapacağız abi. Mars yapacağız. Dur dur dur, süper olacak. Bak şimdi arkasına full abi şöyle hop kır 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 kır. Şunu kır, şunu kır. Hop şöyle dokun dokun. Tamam böyle olacak.
Şurayı şöyle şöyle yap. Tamam, şunları al abi. Şimdi şöyle şöyle yapıyorum. Arkası abi çok manyak duracak. Mars bloklarıyla arkadaşlar tasarım yapacağız. Ve ücretsiz zaten <laughs> Mars blokları. Maviler falan filan yerde. Abi bence çok güzel durdu. Şöyle bakalım. Bence abi çok güzel durdu. Bir tane eşya çerçevesi var mı onu ayır şey yapabileceğimiz. Ne koyabiliriz eşya çerçevesine buna? Şöyle koyuyorum hepsini. Koy abi bunları. Hepsi doldur doldur doldur. Bunları daha sonra ayarlarız. Buna ne koyabiliriz abi? Buna bence ya bir şekilde bir şey koysak iyi olur aslında ya. WOLVERİNE abi. Neyi çağrıştırıyor? Büyük ihtimal ben bunu video sonunda düşünüyorum. Bayağı düşünüyorum. Aslında şey koyabiliriz. Testere mi koysak abi ama çok alakasız oluyor. Bence böyle kalsın. Biz onu daha sonra ayarlarız arkadaşlar. O yüzden biz ne yapalım? Wolverine'i şimdi bir test edelim abi. Wolverine'i şimdi biz test edelim. Şöyle şu anda burası iyi. Burayı daha da sonra düzenleyebiliriz. Birazdan şunları iptal et. Aynen. Abi şu şekilliğe bakar mısın? Yemin ediyorum 10 numara. Bir dakika, kılıçlarımı koyacağım arkadaşlar. Ya da kılıçlarımız kalsın. Bir dışarı çıkıyorum abi. Şimdi buradan bir aşağı atlayayım bakayım, fall damage yiyecek miyim? Büyük ihtimalle yemeyeceğim. Abi mükemmel. Bak şimdi abi tuşlara bakalım bakalım nasıl olacak. Şöyle basıyorum. Oo abi mükemmel kılıçlı arkadaşlar, şeyleri çıkardık elimizden. Süper, dur bakalım vurayım bir tane bakalım. Kaç vuracak? Hop. Hop. Vur lan. Ha, abi tek atıyoruz, mükemmel, dur. Uyuz oldum, vurulmuyor bunlara. Bunlar bug'lı galiba, bir dakika. Diğer özelliklerine bakalım. Şöyle oyun içinden bakalım, belki bir değişik bir şeylere vardır. Sadece arkadaşlar sanırsam demirleri, aynen elinden arkadaşlar elimizden demirleri, kemikleri çıkartıyoruz. Bunları daha sonra abi vallahi baya çok vuruyoruz aslında. Bununla kılıçla mılıçla vursak var ya baya bir rekor vuruş yaparız yani. Gel bakayım buraya goblin, öleceksin. Bakalım sen bakayım neredesin? Hop öleceksin abim. Arkadaşlar baya çok vuruyoruz yani, cidden baya baya çok vuruyoruz. Gerçekten güzel, öleceksin sen de kuş. Bu ne lan? The Chicken. Koy bunu gitsin. Etrafa bakıyorum. Aa, burada bir Enderman Reis'imiz falan filan var. Garip garip hareketler yapıyor. Montro'ya bir gidelim bakalım. Montro Reis gel buraya, etrafı dağıtıyorsun. Montro Reis gel bakalım. Bizi gördüm bilmiyorum ama abi şu anda hop çıkacağım bir dakika buradan. Abi bayağı hızlıyız ha. Yemin ediyorum çok hızlıyız abi. Suyun içinde falan filan arkadaşlar birden mesela böyle hızlı bir şekilde çıkıyor vesaire. Garip garip olaylar. Bunları da arkadaşlar öldürelim çünkü bunlardan büyük ihtimalle montralar doyuyor. Bunu da buradan bilgisini vereyim. Ben öyle düşünüyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Bu bölümde arkadaşlar tamamen Mobzilla diyorum. Wolverine'e ya da bir şey yaptık. Mobzilla bayağı bir öldürdüğümüzden artık ağzıma Mobzilla lafı takıldı. Ben cidden çok çok beğendim arkadaşlar. Bununla daha çok maceralar yapacağız. Ayrıca diğer bölümlerde ne yapmamı istediğiniz yorumları lütfen lütfen yazın. Beyimize gidelim bakalım. Direkt tap atalım abi. Hiç sıkıntıya gerek yok. Hop aman abim. Koyalım bakalım hemen itemlerimizi nasıl duracak, nasıl şey olacak. Şöyle hop.
Abi bence çok şekil durdu ya. Vallahi çok şekil durdu abi. Arkasına kırmızı biraz hani böyle bir sırıtmış olabilir ama genel bakımdan baktığımızda bence çok güzel duruyor. Sevdim. Buraya bir eşya çerçevesi falan filan koyduktan sonra burası bence çok güzel bir şekilde şekil dur. Aslında böyle bakalım neyimiz var. Bir tane energon küpümüz var. Bu energon küpü energon kristallerinden oluşuyormuş. Bakalım şöyle bir. Pek de bir şey yok sanırsam abi bunda. Bakıyorum. The Queen'in yumurtası bilmem ne. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Blue Lightning Stone. O Lightning Stone bloktan oluyor. Oo, bayağı şey ya bu, sıkıntılı. Neyse bu kalsın bakalım. Bununla daha şeyler yapabilir. Bu ne abi? Obsidian'dan falan filan yapılıyor. Güzel güzel, bayağı güzel şeylerimiz var arkadaşlar ya. Şöyle bakıyorum. Bu arada arkadaşlar bir de bu bölümde şey de yapmış olalım. Bir dakika aradan çıksın. Bunu da nereye koyalım? Bunu da arkadaşlar şunu kafasının üstüne koyuyorum abi. Şunun kafası bir dakika. Hop kırıl kırıl. Aynen bunu kafası üstüne koydum. Ve arkadaşlar böyle şekil bir şekilde durdum. Şimdi abi biz de yavaştan gidelim arkadaşlar. Şunları chest'e koyayım. Tuvar alacağım. Diğer eve gireceğim. Diğer ev ile arkadaşlar bağlamaç yapacağız. Bunu arkadaşlar söyledim. Bu hemen şuradan Süpermen'imi giyiyorum. Ve arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde eski evime gideceğim. Bak şimdi şey yapalım. Şuraya bir dakika, şurası boş ya da neresi yapalım? Şuraya yapıyorum abi. Ateş ettim, tamam. Yok şöyle hop bir dakika. Şöyle buraya aynen buraya ateş ettim abi. Şimdi buradan çıkalım. Şuradan hep hızlı bir şekilde uçalım abi. Evimize gidelim. Ejderhamız ne abi? Ejderhamızı da görmüyoruz uzun zamandan beri. Aman abi. Aman abi sakin ol ejderha reis. Sakin ol. Bizi takip ediyor arkadaşlar. Ejderha reisimiz bizi takip ediyor ve evimiz şu anda biraz hasar görmüş gibi. Şöyle aman abi sakin sakin sakin. Eski evimi özlemişim arkadaşlar ya. Eski evimi özlemişim abi. Buradaki itemler mitemler hepsi GG oldu. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle bir yapıyorum. Bakın şimdi abi, bak ejderha reisimiz burada. Hop evime ışınlanıyorum. Hop buraya geliyorum. Hop ışınlanıyorum. Hop buraya geliyorum. 10 numara oldum. Portal gun'ımızı bırakabilirim artık. Ve Süpermen'imi de bırakayım. Aman abi sakin ol şimdi. Bu bölümün de arkadaşlar yavaştan sonuna geleyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarda cidden çok Wolverine yapmamı istiyordunuz ve ben de yapmak istedim. Gerçekten çok seviyorum Wolverine'i. Umarım arkadaşlar yani siz de videomu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.